Parka geldik. Aa, Görkem bak neler var.
Burası bizim
Hangisine bineceksin oğlum? Ha, bak burada neler var Luna Park'ta. Buraya park edelim arabayı. Luna Park'a gidelim hadi. Aa, nereye geldik Görkem? Bak parka geldik. Hadi git ablayla yavaş yavaş. Aa, yavaş oğlum, önüne bak. Aa, neler var burada? <gasps> Nehirsu. Aa, dev gibi kapıdan giriyoruz. Yavaş düşeceksin. <laughs> Yavaş yavaş. Doğan onun elini tut da. Oo.
Açık değil mi? Selamünaleyküm.
Hadi gelin bakalım. Görkem.
Anne.
Ay bu koltuk ne kadar Görkem, sincaplı Görkem. Bak sincaplı.
Anne.
Aa, kocaman adam. Hadi gelin bakalım. Evet oğlum, orada da sincap var. Gördün mü? Aa, kuş da var üstünde. Bak Görkem. Hadi gel. Tırtıl da var burada bak. Burada baba bak, burada burada. Hangisine bineceksin? Tamam. Tut onu. Buna mı binecekler? Yavaş. Buna mı bineceksiniz? Oo, hangi arabaya bineceksiniz? Doğan sen de otur. Buna binmek çocuklar için tehlikeliymiş. O yüzden buradan iniyoruz. Başka bir yere bineceğiz. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin bakalım. 12 yaş üstüymüş orası. Gelin bak, gelin seçebiliriz, gelin. Hadi gelin bakalım. Yok anneciğim, gelin bakalım. Seçin bakalım. Hangisine bineceksiniz? Ha? Oo. Aa bak, bunlara binecek misiniz Nehirsu? Hayır anneciğim, bunlara yasak değil. Bak buna. Aa bak şu Nehirsu. Nehir bak şuna binebilirsiniz. Bak şuradakine. Trene binmek istemez misin? Gel gel, trene binsin, bindirsin baban. Hadi gel. Görkem sen hangisine bineceksin? Ha? Hangisine binelim? Gel gel ablalara bakalım. Kangurulara mı bineceksin? Dur baba gelsin seni bindirsin kangurulara. Bakalım babanız atabilecek mi? Durun bekleyin bir saniye. Onlar mı devirecekmişsin Doğan? Dur oğlum. Dur anneciğim, gel sen buraya. Bak şimdi baba ne atacak? Gel gel. Gel. Gel kucağıma alayım seni. Bakacak mısın? Hadi bakalım. Bir.
He, alamayız. O biraz daha.
Bir. Gel kucağıma gel bak. 2, 3.
<laughs> Kaybetti. <laughs> Bitti mi?
Abi.
Kaybetti.
Değil mi hocam?
Hadi gel oğlum, baban kaybetti, gidiyoruz. <laughs> Hangisine bineceğiz? Hangisine bineceğiz? Heh. Hadi at bakalım. Bakalım ne gelecek sana. Doğan.
Tamam gel sen abi içeride.
At bakalım Nehirsu. Ne kadar atıyorsunuz? Hadi bakalım. Hemen bırakma ama Nehirsu, tamam mı? Dur bir tane yapsın Nehirsu. Dur anneciğim, ablan eline değme. Bakalım alabilecek mi ablan? Hadi bakalım Nehirsu.
Düzgün hareketler yap. Bekle bana bırak.
Heh, dur anneciğim. Baban yardımcı.
Gitmiyor ki kızım, bebeği saklamışlar oraya.
Baban sana yardımcı olsun.
Ben sen düşeceksin diye korkuyorum.
Hadi bakalım. Bakalım kapacak mı? Dur.
Kızım ana ağzına sıkmıyor ki.
Sıkmıyor, sıkmıyor.
Sıkmıyor kızım.
Bir tane daha mı atıyorsunuz? Hadi at bakalım. Heh. Hadi bir tane de sen yap. Hadi bakalım neyi alacaksın? Doğan eline değmesin de. Hadi bakalım.
Oğlum ben 400 yaptım, o 600 yaptı.
Geliyor mu Nehirsu? Hadi bakalım. Aa, almadı. Nereye gidiyoruz? Hadi koş. Kangurlara mı bineceksiniz?
Ama buna binmek istiyorum.
Tam binsinler. Ama Görkem'in yanında birisi oturması lazım.
Bu çalışmıyor herhalde.
Bence de belli.
Hadi gelin trene gidelim. Hadi trene gidelim. Doğan şuradakine canım. Doğan şu canım bak şu trene gidelim. Görkem'e bak, ayağı ıslığa değmesin. Görkem nereye gidiyoruz Görkem? Aa, bal kabağına bakın. Trene binelim hadi. Dikkat et Nefes. Üstten geç anneciğim, ayağın ıslanmasın. Heh. Aa, trene bineceğiz. Hadi bakalım.
Ufaklıkta binebilir mi abi?
Doğan sen onları yanına al, ben böyle binmeyeceğim ben. Hadi bakalım. Tamam sen Nefes. Hadi öne geçin, öne öne. Evet hadi bakalım. Geç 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 geç.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım oturun bakayım. Sen de otur Nefes. Yavaş. Kemeri falan var mı? Dur anneciğim.
Al abi.
Anneciğim elinizi bırakmıyorsunuz, tamam mı? Nehirsu.
Gel ama sen de gel. Gel 4 tane al abi.
Yo yo ben de geleyim bari.
Dur
Ellerinizi bırakmayın kızlar, tamam mı?
95 lira mı?
Ellerinizi bırakmıyorsunuz. Sıkı sıkı tut Nefes, tamam mı? Hadi bakalım.
Kapatacağım da çocuk aranıza mı alırsınız, ne yaparsınız?
Tamam.
O şekil.
Hı.
Abla sen de ayağın arkadaşın şey yap.
Yo, içeride.
Yo böyle, he, böyle sıkışırsın. Ayağını öbür tarafa al, dışarıya al böyle.
Böyle.
He he. Şimdi daha rahat.
Heh. Hadi bakalım.
Şimdi tamam.
Ellerinizi bırakmayın, tamam mı Nefes? Hadi bakalım çalışıyor.
Gidiyoruz.
Bir. <laughs> Gidiyoruz.
Anne şimdi çok kötü demek ya.
Hızlansın. <laughs> Görkem nereye bindik? Uhu, Görkem. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Kızım elinizi sakın dışarı uzatmayın.
Anneciğim elinizi sakın bırakmayın, tamam mı?
Tamam mı Nefes?
Tamam.
<laughs> Oo. Uçuyoruz. Uhu. Ay Allah'ım çok ay. Ay çok korkunç. Ay çok korkunç. Nefes ellerini tut, tamam mı anneciğim, bırakma. Ay çok zevkli.
Elinizi verin kızım bana. Baban kolundan tutun. Baban kolundan tutun. Baba.
Yok yok bir şey olmaz ya.
Hızlı vuruyor bak.
Sıkı sıkı tutun ellerinizi. Uçuyoruz. Oo. Sıkı sıkı tut elini bırakma.
Bunlar gözünden çıkardı. Hadi bakayım tut ver kızım.
Yok yok. Hayır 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 ya. Bir şey olmaz canım, merak etme. <laughs> Bir şey yok anneciğim, bitti. <laughs> Tamam, bu kadar. <laughs> Bitti. Bitti. Bu kadar.
Dur da üçtür.
Durduralım mı Doğan? <laughs> Nefes sürsün mü?
Baba yeter.
Bitti anneciğim, bu sonuncuyu da gidiyoruz.
Yeter başlama.
Bitti. Bu kadar.
Düttü.
Bitti. Evet bak bitti. Sıkı sıkı tut anneciğim. Huhu.
Son bir sefer daha yaşayacağız.
Bitti. <laughs> Oo, gözlerini kapat Nefes. Bitti.
Hızlı gidecek ha, hızlı gidecek ha, hızlı gidecek ha.
Bitti. <laughs> Gözlerini kapat Nefes. <laughs> Görkem nasıl? <laughs> Görkem nasıl?
Görkem, Görkem.
Bitti.
Başım.
Nefes bir daha binecek.
Bunlar mı korktu arkadaşlar?
Ay Nefes.
He.
Binecek misin bir daha?
İlk defa biniyorlar abi böyle.
Dur. Dur anneciğim.
Bilmeyeceğim.
Ay nasıldı Nehirsu?
Tamam onlara binek mi?
Doğan o düşmesin gidiyor. Nehirsu bir daha binecek misin buna?
Ona da bilmeyeceğim.
<laughs> Yok ona binme. Çarpışan arabalara mı binelim?
Evet. Evet.
Doğan çarpışan arabalara binelim istersen. Hadi gel çarpışan arabalara binelim. Nefes suya basma. Dikkat. <laughs> Sen böyle bir şey bekliyor muydun?
He.
Ay o neydi öyle?
Baba şuna.
Felaket bir şeydi.
Hayır.
Yok hayır anneciğim o havaya fırlatıp indiriyor o. Ona asla binemezsiniz. O...
Anne sen o zaman bak direkt binek.
Yok ya.
4 tane değil 5 tane.
Görkem gel oğlum arabalara gidiyoruz gel.
Of.
<laughs> Ne oldu?
Ya onu tuttum ki yerinden çıkarlar ama gevşek o.
Baba görüşürüz.
Gel oğlum. Hadi gel anneciğim. Nereye gideceğiz? Bak şimdi çarpışan arabalara gideceğiz. Görkem.
Hayır ben nefes de kullanacağım baba.
Doğan düşmesin o bir anda. Nehirsu onu kardeşin elini tut. Nereye gidiyoruz? Çarpışan arabalara gidiyoruz. Kucağına alma anneciğim. Bak çarpışan arabalara gidiyoruz. Bırak anneciğim yürüsün, indir kucağından. Nereye gidiyoruz?
Baba buna.
Çarpışan arabalara bineceğiz. Anneciğim bu bebek işi hem de kırık hep. Baksana anneciğim. Bunlar hep kırık, çarpışan arabalara gideceğiz. Gel Görkem. Görkem bak çarpışan arabalar. Hadi gel. Nasıl bineceğiz şimdi? Görkem gel oğlum ayarlayalım ilk önce. Görkem. Gel ilk önce ayarlayalım oğlum. Bir dakika.
Baba sen sarıya git.
Hadi gel. Hangisine bineceksiniz?
Selamünaleyküm abi, hayırlı akşamlar.
Ben ortadaki ben.
Görkem gel anneciğim bir saniye.
Ben o küçük çocuk alsam bu ikisi binse olur mu? Ben küçük çocuğu kucağa alsam bu ikisi bu kullansa olur mu?
Evet. Hadi bakalım. Doğan o çalışmaz değil mi? <laughs> Görkem'e bak. Görkem araba mı sürüyorsun? Neyse bana bakın. Sen mi şoför oldun? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Heh. Nefes arkana iyice yaslan anneciğim. Heh.
Çek daha iyi.
Oturabilir miyiz öyle?
Tabii oturabilirsin.
Nefes o kemerini, Nehir o kemerini.
Gel ama gel. Durarken çek daha güzel.
Abi baksana.
Yanıma oturamaz mı abi?
Hadi bakalım. Doğan. Hadi bakalım Nehirsu. Oo, hızlı bir giriş yaptı Nehirsu. Görkem. Hop. <laughs> Sevinmesine bak. Hadi bakalım. Babanıza çarpın babanıza. Hadi bakalım. Görkem bak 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 bak. Abla bak bak. <laughs> Çarpıştılar. <laughs> Bak bak Nehir'e bak nasıl şoför sürüyor bak şoföre bak sen. Bak yine çarptılar bak. Bak şoföre bak şoföre. Oo Nehir'e bakın. Nasıl çarpışacaklar. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Oo hadi bakalım. <laughs> Çarpıştılar yine ya. Hadi bakalım. Hop. Anneciğim yanlış yapıyorsun. Babana doğru çevir çevir babaya. Heh. <laughs> Görkem'e bak. O aferin Görkem'e. Görkem. Aferin benim oğluma. Oo şoföre bak. Aferin size. <laughs> Aferin Görkem'e. Vur hadi ablalar oğlum. <laughs> Doğan o direksiyonu çevirsen. Dur çıkam. <laughs> Nehir çevir çevir anneciğim. Babana doğru. Heh, aferin sana. Oo şoföre bak ya. Şoför hanım ya. Şoför hanıma bak ya. Gel gel Görkem. Görkem Görkem. <laughs> Oo. <laughs> Görkem ne güzel sürüyorsun sen Görkem. Bak şoför hanıma bakın bak nasıl geliyor bak Nefes Nehir el salla bir tane. Oo, çarpamadı. Çarpamadı. Oo. Nehir Su. Ay çarptı Görkem. <laughs> Aferin benim oğluma. Aferin sana. Çarpacaksın yavaş. <coughs> Nefes hayır oraya dokunulmaz anneciğim. Oo şoför hanım gelmiş. Hadi bakalım. Aferin size. Çarpacak. <laughs> Nehirsu başın dönecek. Çevir direksiyonu Nehirsu. Direksiyonu çevir anneciğim. Heh. Direksiyonu çevir. <laughs> Kaldılar orada. Çevir çevir çevir. Geldi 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 geldi. Ya ne kadar güzel sürüyor bu kız. Ya ne kadar güzel sürüyorlar ya. Çarpacaksın. <laughs> Oo, aferin size. Bana bakın bakayım. Nefes bana bak. Aferin. Bitti. Oo, bitti. Durun bekleyin. Bitmesini bekleyin o şekilde. Hemen inmeyin. Doğan. Hadi anneciğim. Nehir sen benden güzel sürüyorsun. Vallahi ne güzel sürdün öyle.
Ben döndüm.
He? Aferin sana. Bir tane bilet kalmış. Neye binelim?
Buna, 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 buna hiç binmedim.
Görkem'i oturtturalım mı buna?
Ben de oturacağım.
Binmek ister misiniz buna?
Evet, ben de bineceğim.
Bir dakika. Nereye gidiyoruz? Nefes orada dur anneciğim.
Ama Görkem'i çek al orada.
Nefesini ele bir dakika.